Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Unutmayın ki amatörce yapılan algıları itina ile profesyonelce bozmaktan bir hayli gururluyuz. Bugün yine ifade vermekten geliyorum. Her gün ifade vermeye gideceğiz artık, öyle gözüküyor. Neyse, biz konumuza geçelim. Ee, Davutoğlu ne yapmış? Ülkemizi Yunanistan'a kötülemiş, şikayet etmiş. Neyi şikayet etmiş? AK Parti'nin kendi politikaları sebebiyle Avrupa Birliği'nden uzaklaştığını öne sürmüş. Hatta bu yanlış politikalar olmasaydı eğer Yunanistan'la bir sorun yaşamayacağını söylemiş. Yani yaşamaması gerektiğini söylemiş. Yani şuraya mı gelelim? Mavi Vatan dediğimiz Akdeniz'de Yunanların çıkarlarını mı ön plana koymalıydık? Oruç Reis'in orada olmaması mı gerekiyordu? Veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını korumasaydık da tamamını Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti mi olarak tanısaydık? Ve bunu söyleyen, Rus uçağının düşürülmesinin emrini ben verdim diyen ve daha sonrasında da inkar eden Ahmet Davutoğlu. Vatandaşlarımıza bunu soracağız. Davutoğlu ülkemizi e, Yunanistan'a bir de şikayet etmiş. Bir de Yunanistan, Avrupa, Fransa falan da değil, Yunanistan'a şikayet etmiş. Bakalım vatandaşlar ne düşünüyor? İyi seyirler. Ahmet Davutoğlu ülkemizi Yunanistan'a şikayet etti, ne düşünüyorsunuz?
Ahmet Davutoğlu bu hükümette görev aldıktan sonra bu hükümeti kötüleyecek konuşma yapması abesle iştigaldir.
Pekala, çok
Ahmet Davutoğlu resmen bizi sattı. Ben ondan şikayetçiyim. Ali Babacan, Abdullah Gül. Yani bunlara ne diyeyim? Ha, İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Namus şeref sözü verdi ya. Ben mamulüyüm ya, mamulü. Bir şey demek istemiyorum.
İ B B'de çalışıyor muydunuz siz?
He?
İ B B'de mi çalışıyordunuz?
Ya ben gemide çalıştım. Sonra özel şeyde çalıştım. Emekli oldum.
Ha, İ B B'de işiniz yok ama namus sözü verdi, tutmadılar diyorsunuz.
Ha. Ama tutmadı, tutmadı. Bu İmamoğlu var ya, tam imansız olduymuş. Tam şerefsizmiş. Yani ben yüzde elli mamulüyüm. Şu haplarımı kullanıyorum ben. Epilepsi hastalıyım. Şimdi gitmiş de kıçını dayamış şeye, Güneydoğu'ya. Ayıptır ya. Allah'tan korkun ya. Şu Ümraniye çöpü bile, yani bu işi demek istemiyorum. Benim işim bu Kılıçdaroğlu'nun yüzünden öldü. Gidiyordum iki alıyorum, iki alamıyorum. Şimdi bak her şey var ya, her şey ya. Bir Karadeniz olarak yani çok zoruma gidiyor benim. Bir şey de demek istemiyorum yani. Allah onlara var ya. Dinsiz imansız onlar. Allah onlara var ya. Bu ülkemize şey çıkartmasın yani. Atatürk'ün askeri ettiler. Ne Atatürk'ü ya? Atatürk'ü resmen sattılar ya. Öyle şey mi olur ya? Ha işte bak ha. Bak bir tanesi şurada işte. Bir tanesi Mustafa Sarıgül. Yani bunlara bunu abi layıktır. Yani bir şey demek istemiyorum. Çok yani moralim bozuk.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun, çok sağ olun.
Allah bunlara fırsat vermesin.
Hangi açıdan? Niye şikayet etti?
Her açıdan Avrupa Birliği'ne
Yok, ben Ahmet Davutoğlu'nu pek seven bir insan değilim. Ama profesör bir geçmişi var. Hiçbir gerekçe bulamadan Ahmet Davutoğlu onu niye söyledi yorum yapamam.
niye söylediği önemli mi? Yunanistan'a Türkiye'yi şikayet etmek niye önemli mi?
O yanlış bir şey. Bak, ben biraz okuyan adamım. Rahmetli Yaşar Kemal'a soru soruyorlar Yunanistan'da. Türkiye hakkında ne konuşuyorsunuz diye. Rahmetli diyor ki ben diyor kendi ülkemi kendi ülkemde
Konuşurum.
eleştiririm diyor.
Eyvallah.
Dolayısıyla ben bir yerde bu eleştirilere ben katılmıyorum.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ya Ahmet Davutoğlu gibi bir e, atılmış bir insan diyelim daha doğru da yani. O normaldi. Ben onu bir şey yapmıyorum. Hiçbir zaman e, onun şeyine de kale almıyorum. Bugüne kadar kandırdı, milleti de kandırdı, reisi de kandırdı. Yapacak bir şey yok.
Pekala. Çok sağ olun.
Ya bana sorarsanız çok gereksiz bir durum. Hani ilk önce iktidarın yanında durup da sonradan tekrardan gidip başka ülkeye şikayet etmesi onun acizliğini gösteriyor bu kanımca. Yakıştıramadım. Ülkenin adamı sandık. Vatan milleti sevdası insan sandık. Peşinden gittik, oy verdik, başbakanlık yaptı, destekledik ama gereksizmiş. Allah kalbine göre versin.
Pekala. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ahmet Davutoğlu hiç iyi yapamadı. Hiç iyi yapamadı.
Neyi yapamadı?
Ahmet şikayet, şikayet, şikayet niye diyor Türkiye'yi?
Ha, iyi, iyi yapmadı.
Türkiye şikayet edilir mi yani? Kendi insan mı kendi memleketini şikayet eder mi? Varsa bir derdin kendi içinde çözeceksin. Yabancı ülkeye şey yapmayacaksın onu. O şekilde davranamazsın yani. Kim olursa olsun.
Pekala. Evet sevgili izleyenler, bir şey de söylemek istiyorum. Demek ki Ahmet Davutoğlu evde küçükken ailesiyle bir sorun yaşadığı zaman komşusuna şikayet ediyormuş. Ve konuşmadığı komşusuna, babasının, annesinin konuşmadığı komşuya e, kendi ailesini şikayet ediyor. Gelin müdahale edin der gibi. Bu, bu mu yani? Demek ki böyleymiş. Devam edelim.
Yakıştıramıyorum ona ben. Önceden söylediklerine bak, şimdi tezat oluşturdu o. Çok yazık öyle bir şey. Yani Yunanistan'a şikayet ediyor Türkiye'yi.
Evet.
Türkiye nerede, Yunanistan nerede? Adı bile okunmaz. Çok çok üzüldüm yani.
Pekala. Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi.
Çok sağ ol.
Ya Ahmet Davutoğlu ihanet etti gibi bir şey ya.
Ne düşünelim ya?
Akparti ihanet etti. Recep Tayyip Erdoğan ihanet etti. Vatana ihanet etti en önemlisi.
Peki sen ne düşünüyorsun? Ahmet Davutoğlu ülkemizi Yunanistan'a şikayet etti.
Etmesin.
Neden etmesin?
<laughs> Neden?
Ya daha önce de bunu Ekrem İmamoğlu yaptı. Diğer H D P,
Neden ediyor ki? Neden ediyor yani? Etmesin. Ne olacak edince?
H D P, C H P aynısını yaptı. Fransa'ya şikayet ettiler. Amerika'ya şikayet ettiler. Ya bunlar Oluyor olmaması gereken şeyler.
Siz kınıyor musunuz Ahmet Davutoğlu'nu?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ee, on bir.
on bir. Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet.
Ya bir
Ahmet Davutoğlu ülkemizi Yunanistan'a şikayet etti.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Ahmet Davutoğlu Yunanistan'a şikayet ediyor.
Evet.
Niye Yunanistan kim oluyor ki?
Evet.
Niye Türkiye'de bir sürü insan var? Niye Yunanistan'a gidiyor ki? Gerek yok ki onlara. O tür şeylere hiç gerek yok. Davutoğlu zaten ne bileyim bir şey diyemiyorum. Gerek.
Çok yanlış yapmış. Ne menfaat sağlayacak bundan? Memleketi kaosa sokmaktan başka bir şey değil yani.
Pekala.
He? Partiyken böyle bir şey yapıyor, yalnız kal şey yapınca mücadele mi verecek ki bu, bu şeyden sonra? Parti kuracak. Kurdu. İktidar olacak yani. O çok bekleyecek.
Pe Pekala. Pekala. Çok sağ olun.
Ahmet Davutoğlu her yere şikayet eder. Çünkü kıblesi belli değil ki. Kıblesi belli değil yani. Kıbleyi şaşırmış. Onun için söyleyecek bir şey yok. Zaten Osmanlı'da biliyorsun Konyalılar Karahanlılardan çok çekmiş. Onların ecdadında var.
Ya bütün Konyalılar için tabii ki evet.
Yok hayır. Hayır.
Şöyle biraz geriye giderseniz evet.
Yani bildiğim kadarıyla Osmanlı onlardan çok çekmiş yani.
Bu da onlardan diyorsunuz.
Onlardan olsun.
Pekala. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Çok kötü düşünüyorum Ahmet Davutoğlu'yla ilgili. Aşırı derecede kötü düşünüyorum. Ağzımı da bozmak istemiyorum.
Neden?
İşte sevmiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yaptığı ayıp yani. Çok yani kötü bir şey yapıyor. Biz onu adam zannettik ama kendisi pek fazla.
Kimin milletini kime gidip şikayet ediyor? Sen kimsin? Sen bu ülkenin insanı değil misin? Bu vatanın ekmeğini yemedin mi? Bu bayramda, bu bayrağın altında yaşamıyor musun? Bu şehitlerimiz boşa mı kan veriyorlar? Kanlar akıyor. Boşa mı kan akıtıyoruz? Yazıklar olsun ya. İnsan zannetmiştik, adam zannetmiştik ama değilmiş. Yazıklar olsun ona. Başka da hiçbir şey demek istemiyorum ona. Daha kötü, daha çok söylenecek şeyler var da ağzımı bozmak istemiyorum.
Sen ülkemizi bir gün yurt dışındaki bir ülkeye şikayet eder misin?
Hayır.
Neden etmezsin?
Çünkü çok güzel bir ülke.
Çok güzel bir ülke. Kötü olsa bile yine de şikayet eder misin?
Hayır.
Neden etmezsin?
Çünkü güzelleştirebilirler.
Adamsın gel. Bay bay.
Ülkemizi Yunanistan'a şikayet etti.
Tam da ondan beklenilecek bir hareket yani.
Yani kendi ülkesini başka bir ülkeye şikayet eden bir insandan ne siyasetçi olur ne de normal vatana millete hayırlı bir insan.
Maskeyi de takarsan.
Yani tam da ondan beklediğimiz hareket. Tebrik ediyorum.
Bravo.
Davutoğlu'na seslenir misiniz?
Peşimizi bırak.
Lütfen biraz nefes alsın bu ülkede artık. Gençler de, insanlar da. Boş verin Yunanistan'ı, Gürcistan'ı. Biz zaten kendi içimizde çelişiyoruz. Kendi içimizde savaşıyoruz. Ne Yunanistan'ı ya?
Nasıl kendi işimize savaşıyoruz?
Ekonomik açıdan, eğitim açısından şu an biz üniversite öğrencisiyiz.
Yani ekonomik olarak ekonomik olarak evet, üniversitelerinize de gidemiyorsunuz şu an pandemiden dolayı.
Ama nerede üniversitemiz?
Ekonomik olarak pandemi sorunlarınızı yani ne kadar kötü olursa olsun yine de ülkemizi Yunanistan'a şikayet eder misiniz?
Gidemiyoruz yani.
Hayır, kesinlikle.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle.
Neden?
Vatan ayrıdır, devlet ayrıdır.
Biz kendi problemlerimizi içimizde halletmemiz gerekiyor. Yani dışarıya yansıtmanın bir mantığı yok.
Kalkıp sana düşman olan birine kendi ülkeni şikayet edebiliyorsan zaten bitmişsindir yani. Bitmişsin, tükenmişsindir yani.
Pekala, çok teşekkür ederim gençler, çok sağ olun. Kardeşim sen ülkemizi başka bir ülkeye şikayet eder misin?
Etmem tabii ki.
Niye etmezsin?
Ya bizim ülkemiz.
Yani aslında net cevap bu.
Etmem.
Pekala. Ne kadar kötü olursa olsun yine eder misin?
Etmem.
Peki, teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Sen ülkemizi başka ülkeye şikayet eder misin?
Etmem.
Neden?
Ya çünkü bizim ülkemiz, neden edeyim ki?
Ya sen çok güzelsin. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programımızın daha sonuna geldik. Aslında e, mesajı çok sert ve net verdiğimizi düşünüyorum. Çünkü küçücük çocukların yapmayacağını yaptılar. Yani ülkemizi birisi gider Yunanistan'a şikayet eder. Diğeri gider Fransa'ya şikayet eder. Ne var bu diğer ülkelerde? Ne buluyorsunuz? Sırtını Y P G'ye dayayanlarda falan ne buluyorsunuz? Değil mi? Evet, ben Mert Armağan. Hakkımızda açılan e, şikayetler var, soruşturmalar var. Biz bunların ifadelerini vermeye gidiyoruz. Bilginiz olsun. Sizlerle sokakta biz röportaj yapıyoruz ama arka planda da bir hayli yıpratmaya çalışıyorlar bizi. Ama şunu söyleyeyim. Ben şu canım şu bedende olduğu sürece vatandaşımızın sesi olmak için elimden geleni yapacağım ve olacağım da Allah'ın izniyle. Ee, hepinizi çok seviyorum. Sizler de videolarımızı izleyip, beğenip, yorum atıp, takip edip, abone olup, zili açıp, bir şeyler yapıp e, destek verirseniz çok seviniriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.